Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Brawl Stars oynayacağız. Ve Leon karakterini çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu karakterlerim var. Hadi oyunumuza başlayalım. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı,
Let's go!
şey etmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, bir video daha gelebilir.
No way! Yeah! Don't make me get Nita. Invisibility.
Ön kupamızı aldık.
Time to brawl.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like çok önemli. Büyük kutudan çıktı arkadaşlar Leon. Arkadaşım Berkay yanımda değil. Bir PUBG videosu gelmişti. Selam. Bir 10 kupamızı daha aldık. Şunu yapalım ama. Çok güzel karakter arkadaşlar. Tercih ederim çıkarmanızı. Kupalarınızı biriktirin, çok kolay çıkıyor.
Beni alırsın. Selam.
What's this?
Selam. <clears throat> Bana dayanabilen gelsin.
See ya. Hey, Nita, check me out. Let's go.
Arkadaşlar bu video çok kısa, kısa olacak. İki video gelecek bugün. Acaba kim izliyor? Berkay kankimiz mi? Birlikte. Bir de beni alıyormuş. Alamaz.
Invisibility. Leon in the lead.
Arkadaşlar öldük ya. Ama hatamı düzelteceğim. Özür diliyorum.
Let's go.
Onu biraz kötü oynayacağım aslında. Çok çıldırdım arkadaşlar.
Time to brawl.
Çıldırdım. Arkadaşlar bunun şerefine like şelalesi istiyorum. Minecraft videosu gelebilir. PUBG videosu gelebilir arkadaşlarımla. Leon çıkarttım gördüğünüz gibi. Bunu mutlaka çok beğeni, çok abone istiyorum. Lan Allah belanı. Özür diliyorum arkadaşlar. Yine eksildik ya.
We can do this.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hadi sağlıkla kalın. Bu oyunu yükleyin. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.